Ne lan? Bunun da hayatı denemeyle geçmiş ya. İnsan bir şeyler yapar ya. Ne diyorum ya? Ahmet. He. Şimdi he, dinle he. beni bak. Sinemaya falan mı gitsek, muze gezip, örnek mi olsak... ...alışverişe çıkıp, AVM'ye gidip, gün sorap ...yoksa efendime nalası ta alsak da... ...sen yine Feride'nin peşinden koşsan... ...ben de kendi bilmezliğime doğru yeken başsam. Te bakayım bak, hangisi? Seç bakalım. Sen seç. PlayStation Battle Royale mi yoksa Amazing Spiderman? Ahmet, ...repo günümüzde oturup oyun mu oynayacağız oğlum? İhtiyar, ben dışarı çıkmayacağım. Kimseyle karşılaşmayacağım. Evde oturup, telefona bakıp arar mı aramaz mı diye de düşünmek istemiyorum. Ya efendi gibi şu koltukları çekip güreşelim... ...ya da oyun oynayalım. Karar ver. Your choice. Örümcek adam her türlü çalışır, takta oynuyor, hadi. Ben kaçar abiler? Nereye gidiyorsun Sadi? Gidip Vedat'ı bulayım diyorum ya. İstanbul kazan, ben kepçe, yarın altına üstüne getireyim. Hangi deliğe girdiyse bulup çıkarayım diyorum. Ya oğlum adamı öldüreceksin, la. yetmedi mi? Ya ya. Başlarda elimin ayarı kaçıyordu da şimdi artık profesyonelleştim sıkıntı yok. La yeter de çocuk pişman oldu yeter de. Hırsım geçmiyor abi. Galiba Allah izin verdiği müddetçe ömrümün sonuna kadar döveceğim ben bu Vedat'ı. Allah yokluğunu aratmasın. Hayır alışacağım onsuz yapamayacağım diye de korkuyorum ha. Artık geceleri rüyamda Zeynep yerine Vedat'ı görüyorum. Ha, ha, ha. Hadi hayırlısı. Kaçtım ben. Fıtı fıtı. Gel güreş ekla. Evet Kadir Bey artık isterseniz. Ah, ne yedik lan ne yedik ya? Oğlum da şu adamlar. Benden mi saklıyorsunuz yoksa ha? Bak almışım glikozumu zaten kıpır kıpır olmuşum böyle renkler canlanıyor. Elim avcum terliyor. E, galiba Emel Hanım olmadan görüşmek istemiyorlar. O zaman Emel Hanım'la görüşemezler. Hem de canlı yayına çıkarım açıklama yaparım. Buranın da adresini veririm. Aman abi gözünü seveyim bak canlı yayın mayın yayın deme ha. Bak elim ayağım titriyor benim canlı yayın deyince. Otur bir ya. Yok yok Vedat'cığım ben geldim diye o öyle oldu. Karıştırdın sen. Gel <laughs> gel Abicim ya sana zahmet şunun ucundan bir tutsana. Neyin? şunun abicim ya. Çok debeleniyor, kendine zarar veriyor salak. Halbuki kendini bıraksa, kasmasa çok profesyonel çalışırım ben de işte panikliyor çocuk. Aklıma bu kayıt, o tiplere bakıyorum. Artık çok geç. Şuna ben de bir dalayım be Spor olur, elim kolum terledi zaten. Ne demek abiciğim, aşk olsun. Hiç çekinmeden vur, çok dayanıklıdır. Neyse, sen başla da ben lanet dayına arada takviye olarak dalarım. Olur mu abiciğim ya? Sen misafirsin, ilk tekmeyi sen at. Buyur, buyur, gel. Allah aşkına, al. Allah aşkına. Ya, Allah ya ne yapma, olur. mahcup olurum ben. Ne olursun abi, öyle mi diyorsun? Ben bunu zaten her gün bir doz dövüyorum. Baktılar olmuyor, sayemde sigortasını yaptılar. Sektöre somut ilk katkı. Helal olsun. <laughs> o zaman ben giriyorum. Öldüyorum kendimle. <gülüyor> <gülüyor> Neyse amirim, Girdim ben seviye tespit sınavına. Ya bu sefer yapıyorum ama sanki böyle bilerek yapıyorum. Yani sanki oluyor bu sefer. X'ler Y'ler yerine oturuyor. Mesela sürtünme kuvvetini hesaba katmayı unutmuyorum bu sefer. Ne diyor? <laughs> Komiserim ben de sabırla bekliyorum Sadet'e gelmesini. Neyse amirim sınav sonuçları açıklandı. Gittim baktım. Hani sınavda iyi geçmiş ya. Bir umut önce matematik fen 2'ye baktım. Vay anasını. Yok. Matematik fen 3'e baktım. Orada da yok. 4'e baktım, 5'e baktım. Yok. Eğer dedim matematik fen 6'ya düşmüşsem dedim bu dershaneden kaydımı aldırırım dedim. Ha çünkü matematik fen 6'ya düşmüşsen sen aslında sözelcisin ama farkında değilsin demek ya. Kadir Bey ...şu kavga meselesine gelseniz. Ama şöyle beğenmeyi diyoruz ya, acayip yadırgıyorum ha. Tamam amirim tamam, bağlıyorum. Bir umut, ya olmaz ama. Ne olur, ne. ne olmaz diye... ...bir de matematik fen bire bakayım dedim. Amirim, matematik fen birin sonuçlarına baktım. Amirim ne göreyim... ...ben matematik fen bire düşmüşüm lan amirim... ...matematik fen bire düşmüşüm. Anasını sikim. Hayatımda bu kadar ezilmedim ya. O sınıftan... Üç tane Türkiye derecesi sayısız doktor, sayısız mühendis çıktı ya. Taksim'de biralarken açığa çıkan fikirlerle Marmara ihalesine katılan arkadaş grubu olur mu lan amirim? Olur mu lan? Ben döverim lan bunu. Komiserim sakin olun. Adam ünlü. İyi, tamam, tamam. Ya zaten benim arkadaş grubum da aslında o çevrede. Benim en yakın arkadaşım. Ben cerrah. E bir diğeri çürümeyen elma yaptı, Amerika'dan çağırdılar. Ya NASA'da çalış... Ya NASA'nın amına koyayım. Sen de çalışan var, sende. Ama bereket adamla merhaba merhaba. Bir şu Selamünaleyküm, aleyküm, aleyküm selam yani. Ötesi yok. Ya her sene Nobel listesi açıklanıyor ya Benim elim ayağım titreyerek bakıyorum o listeye. Ne olur ne olmaz diye. İşte böyle benim eğitim hayatım böyle ezilerek geçti ya. Vay arkadaş daraldım. Daraldım. Küçükken annem teyzemin onu dövmeyi yasakladıydı. En son o zaman böyle oluyordu. Tamam amirim, bağlıyorum. Ee, son acıma. Arkadaş ne dayak yedik ya. Hayır buna da dayak mı deniyor acaba? Bunun başka bir adı olmadı. Vedat. Vedat mı o? Bilmem. Yan açılışı için kurban kesmişler. Bizim payımıza düşen de bu. Ama hayvanın adını sormadım. Ha. Yok amirim bizim bir arkadaşa benzettim ben onu. Ya öyle dayak yedik ki şu leğenin içindekiler Vedat dese inanacağım yani. Ya adam Vedat'a bunu niye yaptı ki? Onu biraz da ben dövdüm. Tabii dayak yeminin verdiği motivasyonla elimin ayarı kaçtı biraz. Da sen niye vurdun Meristem abi? Ne bileyim lan? Adam sana vuruyor. Sen Vedat'a, Vedat adama kiminle kavga ettiğini anlayamadım ki. Üçte birlik şansım vardı, gözüme Vedat'ı kestirdim. Nerede acaba? Amirim, yemin ediyorum çok rahatladım. Allah sizden razı olsun. Tamam, tamam. Sen şey yap, yan odada bekle, biz diğerlerinin ifadesini alalım. Tamam. Hayır, adamı elime alamıyorum tanınmış diye. Biraz nazik olsam bu sefer ben dile düşüyorum. Haklısınız komiserim. Bu sefer her içeri aldığımız benim yerimde Tarkan olsa... ...Age of Empires oynatırdınız bilgisayarda diyor. Haklısınız amirim. Toplan lan ayaklarını. Düzgün otur. Amca bir şey mi oldu? Yok yok. Ölü taklidi yapıyor. Sıkışınca yapar. Rüstem abi. Sen kendini bayağı geliştirdin ha. Bildiğin nabzını atmıyor. Buz gibi de olmuşsun. Hadi kalk kalk. Adam gitti kalk. Hadi. Vedat, bunlar mı? Beh, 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 beh. ne Ne kadar da tattı, bir o kadar farklı beh, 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 beh. Ne kadar da pişkin